Merhaba değerli hocalarım. Yine bir soruyla karşınızdayız. Tabii bu soruları çekiyoruz, değerlendirme yapıyoruz ama bilemiyoruz ne kadar faydalı oluyoruz. Biraz da sesimiz kötü gelebilir. Çünkü sistemsel olarak çok iyi değiliz. Tabii buna karar verecek olan siz değerli hocalarımızsınız. Eğer faydalı olabiliyorsak lütfen beğeni çok görmeyin. Ve sorumuza geçiyoruz. Bir antrenörün öğrenme öğretme sürecinde sporcunun farklı duyu organlarında kullanabileceği bir çevre düzenleme yapması aşağıdaki öğretim ilkelerinden hangisi ile ilgilidir? Kitapta öğrenme ve öğretim ilkeleri 146. sayfada hem öğrenen konumunda olan sporcuların hem de onlara antrenman hedefleri doğrultusunda istendik bilgi, beceri ve duyusal özellikler kazandıran antrenörlere yol gösteren ilkeler vardır. Bu ilkeler sporcuların öğrenmesine yardımcı olmasını kolaylaştırmaktadır. Bu ilkeler genel bir başlık altında 12 tanedir. Bunları tek tek açıklayacağız. Sporcuya görelik, düzeye uygunluk ilkeleri, etkin katılım ilkesi, yaşama yakınlık ilkesi, somuttan soyuta ilkesi, bilinenden bilinmeyene ilkesi, güncellik, aktüalite ilkesi, yakından uzağa ilkesi, basitten karmaşığa ilkesi, genelden özele ilkesi, ekonomiklik ilkesi, açıklık ilkesi ve bütünlük ilkesi olarak verilmektedir. Yaşama yakınlık ilkesi vardır. Ekonomiklik ilkesi vardır. Ondan sonra somuttan soyuta ilkesi vardır. Güncellik ilkesine baktığımızda bu 12 ilkenin arasında güncellik ilkesi bulunmamaktadır. Etkin katılım ilkesi olarak baktığımızda bu da verilmektedir. Soruya göre doğru cevap güncellik olacak. Ama burada soruda bir yanlışlık var. Bir antrenörün öğrenme ve öğretme sürecinde sporcunun farklı duyu organlarında kullanabileceği bir çevre düzenleme yapması.
Hangi öğretim ilkelerinden birisi değildir olması gerekiyordu. Şimdi soruya göre A, B, C ve E şıkları doğru, hepsini almak gerekiyor. Ama D şıkkında bu öğretim ilkelerinden birisi olmadığı için doğru cevap D. Dediğim gibi bu ilkelerden değildir olacak. Şimdi burada şunu öğrenmeye çalışıyoruz. Bir antrenörün öğrenme öğretme sürecinde sporcunun, şu an PDF'e bakmaya çalışıyorum ki yanlış bir bilgi aktarımı olmaması açısından. Genelde biliyorsunuz bu soruları kitapta, PDF'lerde bir başlık altından çekiyorlar ve oradan soru olarak veriyorlar. Şimdi biz de bu sorunun açıklamasına bakıyoruz. Evet, baktığım kadarıyla göremedim. İlkelerinden biri değildir olması gerekiyor sorumuz. Bu yüzden sorumuzda bir yanlışlık var. Kusura bakmayın. Ama bilgi bilgidir. Soru yanlıştır ama bu güncellik ilkesi diye bir ilke bu 12 ilkenin içerisinde yoktur. Diğer şıklarda bu ilkelerin içerisindedir. Bu yüzden bu analizimizi de yapalım. Böyle farklı sorular da gelebiliyor sınavda, şaşırtmalı sorular da gelebiliyor. En azından bu şekilde soruların olacağını da bilin ve ona göre bilgi edinin. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi çalışmalar.